Merhaba arkadaşlar, bugün GregTech New Horizons'ın galiba doksan ikinci bölümündeyiz. Bir dakika, hemen hemen şeyi bakıyorum. Tamam. Video başlamış. Bu bölüm ne yapacağız? Combustion Engine yapacağız. İki tane. Direkt iki Combustion Engine'le başlıyoruz. Tek şunları eksik. Dört tane. Onu da yaptık. Ve üstümde bazı şeyler görüyorsunuz. Bunlar ne ola ki? Fazlaymış bu arada. Şuraya bakarsanız yaptım ben makinelerin çoğunu. Distilleri olsun, şey olsun. Şimdi bunları kuracağız. Nereye? Buraya. Buranın neresine? Şurasına. Şimdi bizim yapacağımız şey bu. Yo. Industrial T N T. Bu. Bunun için bize en sonda ne veriyor? Bakarsak şuraya. Bu en son çıktığımız olacak. Chemical Reactor'da. Daha çok şey yapalım. Buraya yapalım. Vending Machine yaptım. Vending Machine de şuraya girsin. Bu da şey için üç x plate yapıp vermesi için. Şimdi I T N T için bize Nitration Mix gerekiyor. Bunu normal mikserde karıştırabiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Niye tam tersi resipisi yok? Mesela. Ama biz zaten şu recipe'yi yapacağız. Birinci aşamada sülfürik asit, nitrik asit basacağız. Sonra nitration mix olacak. Bu direkt buraya girebilir mesela. Ee, bundan da şey gelecek. Çıktı olarak adı nedir onun?
Buraya yapmak istiyorum onu da. Daha şöyle kablo çekebiliriz. Diluted sülfürik asit gelecek. Bu da şuraya bir küçük bir sistem yaparız. Oraya dilute'lanmış halini gönderecek. Bir de bize Gelid toluen lazım değil mi? Bu nasıl yapılıyor? High voltage şeyde toluenle şu iki parçayı birleştirmesi gerekiyor. High voltage chemical reaktörü şuraya koyacağım. Bu direkt I T N T vereceği için. Bu da şöyle yukarıdan çıkar. Bu da böyle gider. Bu buna toluen girdisi lazım. Ve şöyle yaparsak sistem bitti. Yani teorik olarak bitti sistem buradaki. Şimdi kablo bulamaları kaldı. Oradan beşinci blok olması lazım. bir, iki, üç. Burası şey, burası. Yanlış bloğu kırdım. Burada basic. Sadece iki tane high voltage makine var. Şurada da şimdi bunları nasıl bağlayabiliriz? Şöyle yapacağım. Ama buraya şey girecek. High voltage girmesi lazım. O biraz can sıkıcı. Değil aslında. High voltage ne kadar kullanıyor? dört yüz seksen geçiyor ki yapamayız onu da. Medium voltage kaç alet var? Bir tane. Tamam. Daha şöyle koyalım.
Böyle koyamayız. Ben bir elektriğin çözümünü yapıp geliyorum. E, kablolamayı hallettim. Biraz redstone alloy kabloyu şey yaptım sadece. E, üretimini başlattım lazımdı. Şimdi de kablolamasını halledelim. Ha, buradan diluted sulfuric acid verecek mesela. Bu arada sıvıları fluid auto output yapalım, daha mantıklı olacak. Fluid dedik. Yanlış kabloyla çektik. Alt tarafı göstereceğim birazdan. E, diluted sulfuric acid üretiyorduk galiba buradan. Hangi craft? E T N T. Dilute sulfuric acid, bunu distillery'de hangi aşamada? Birinci aşamada yapıyormuşuz. Tamam, bu bize sülfürik asiti verdi. Ee, şimdi sülfürik asiti bunun üstünde bir yerde sıvılaştırıp buna vereceğiz de biraz sıkıştı bura. Bunları belki çekerim. Ee, nerede şey yapabiliriz? Selleştirebiliriz. Direkt üstünde selleştirelim. Yani şurada. Selleştiremeyelim. Bir şeyler ters gidiyor şu an. Tamam, miksere attık sülfürik asit. Bir tane sel verdi bize. En mantıklı. Tamam tamam tamam. Çözdüm. Kusuruma bakmayın, biraz salaklık yaptık. Buraya getirecek. Böyle bir sistemle nitration mix'i hallettik. Tamam, şurası hazır. Ee, şimdi ne yapacağız derseniz Industrial T N T'yi hallettik. Nitration'ı da hallettik. Sülfürik asit şeyini de döngüsünü de çözdük. O zaman şuradan nitrik asit borusu, Yani şu boru bu değil mi? Evet. Biraz kablo alıp geliyorum şu şey kablolarını da halledip. O sistem için gerekli malzemeleri yaptım. Şimdi şöyle şunu yapıyoruz. <laughs> Orayı göremiyoruz. Tamam, bu sistem şey oldu. Şu an buna akıyor. Nitritation akıyor, akıtıyor. Tamam, burası hazır. Buraya Gelid Toluen lazım şimdi. Gelid Toluen üretmemiz gerekiyor. Toluen'i kaçıncı aşamada? Heavy fuel birinci aşamada. Bu arada sen buraya gireceksin. Sen direkt buna ver. Bu nasıl olsun? Neyse, bunda iki tane <laughs> macerator kullanasım geldi. Şuralara da barrel'ları gelsin. Tamam, şu anlık sistem hazır. Sadece şeyleri kaldı. Gelid Toluen üretmek için bir şey gerekiyor mu? Gerekmiyor. Tamam. Gelid Toluen'den I T N T'ye çevirmek için bir. Sen de birdin galiba. Nitration Mixture'dın sen. Bir, tamam. Sen direkt Nitration Mixture'a aktarıyorsun. Size gerek yok. Stilleri de toluen üretmem lazım. O da mı birmiş? Tamam. Tamam, o zaman sistem hazır. Daha karmaşık olmasını bekliyordunuz değil mi? Ha, şuradan. Ha, iki tane sıvı girişi var sistemin. Niye üç tane kablo getirdim? Sorusunu da şöyle cevaplayayım. Elektrik kardeş. <laughs> Elektrik. Sülfürik asiti kendimiz atıyoruz sisteme. Onu da beyan edeyim size. Sonra vay efendim sülfürik asit nereden gelecek? Yani kendini çıkarıyor. yüz elli çıkartıyordu değil mi? yüz elli çıkartmıyorsa yandık. yüz elli çıkartıyor. yüzde altmış altısı onun sülfürik asit. altmış altı nokta üç falan işte.
Yani sistemi başlatmak için küçük bir sülfürik asit gerekiyor. Ee, şurada triple plate'leri nasıl yapıyoruz? Triple. Ha, şurada bir hata var. Nasıl bir hata? Hata değil aslında. Elle beslemeyi kapatıyoruz. Elle beslemek yerine otomatik beslenecek. Ee, sadece biraz conveyor belt gerekiyor. Ben onları yapıp geliyorum. Geri geldim. Aşağıdaki kabloları bağladım. Şu an şeyini yapacağız. Sen yukarı iyi şey vereceksin. Başka başka gerekli olan yok sanki. Şunlara takabilirim. Ya da şuna takabilirim. Üstten alma şeyini açıyorum. Bir de şunu açıyorum. Arkadan besleme şeyine bakalım. Triple plate'lere bakalım. Onu unuttum. Triple. Herhalde üç, üçüncü aşamadır, evet. Tamam. Sen item auto output'sun. Sen importluyorsun. Sen fluid auto output'sun. Sen item auto'sun. Sen fluid auto'sun. Sen fluid auto output'sun, evet. Sen item auto output'sun. Sen item auto output'sun. Bir de backup yapalım. O backup olana kadar şuradan bir iki tane barrel alalım. Bir tane alabilirsem güzel olacak ya. World backup'tan dedi. Sisteme başlayabilir bu. Hatta bunu da şöyle yapalım. Zaten arkaya çok geçmiyoruz.
Şimdi burada ne yapacağız derseniz şuraya şey sülfürik asit atıyoruz. Şuradan elektriği bağlayalım. Geldi. Yukarıda sistem çalıştı. Patlama olmadığına göre sapasağlamız. E, tabii e, biraz şeker kamışı lazım. Şeker kamışı. Ha, bunun otomatikleştirilmesi kolay bir şey. Üşenmezsem şeye bile yaparız. Şu crop farm'a bile şöyle şeylerden koyacağız. Biraz da polietilen alalım şuradan. Bar halinde alacağız. Yani bir stack olsun. Ne olacak? Polietilenden bol bir şeyimiz mi var şu an? Ee, bunu deyip hala tiny pipe'larla yapmam biraz ironik olabilir arkadaşlar. O konuyu pek kurcalamayın. Ee, şuraya toluen geliyor. Polietilen geliyor. Ha, doğru. Screw'lemeyi unuttuk. Burada toluenimiz var. Vending machine'e bir tane sandık lazım sadece. Ve onun dışında hoşuz. Ha, bu hiç hoş olmadı bu arada. He, o biraz hoş olmadı. Tam zaten altmış dört polietilen yeter bize. Şurası şey olacak. on sekiz tane sugar cane olacak. Zaten altmış dört taneyi de şey yapmış. on sekiz oldu da toluen yetmedi galiba. Bakalım cadı toluen yapımına. bin yüz doksan yedi diyor. Evet, yetmemiş. Bu sistem çalışsın. Bakalım. Bize ne lazım şimdi? Bakalım.
Buradan bir otuz iki tane var. Size şeyi göstereyim. Nasıl çalıştığını. Şeyin. Tekrardan bir stack mi atıyorduk? Yarım otuz iki atıyorduk ya. Şeye göre değişiyor. Yapmak istediğim miktara göre. Ee, sağ, buradaki sistemde de bir revizyon yaptım. Burası çalışmıyor. Benim salaklığım butadien yapmama gerek yok. Direkt naftadan propin elde edebiliyormuşum. Benim salaklığım, kusura bakmayın. Yani benden izleyip yapan varsa düzelsin. Büyük ihtimalle kendisi görmüştür ama doğru craft'ı. Bu kadar <laughs> oynadıysa yani. Ha, şimdi bir tane daha. Ha, hepsini yapacağız ya. Yani orada kablolar oluyor mesela. Şimdi sekiz tane alalım. Onu da çözeriz bir tane. Tamam tamam. Oraya ben bir tane şey koyunca düzelir o. Oraya bir tane item. Ben çok kolay düzelir lan hatta. Hatta düzeltelim. Bir tane şundan gerekiyor. Bu boş mu? Alalım hemen. Neyse, videoyu çok uzatıyorum. Geliyorum ben. Ben o düzenlemeleri yaptım. Şimdi altmış dört otuz altı daha kaç eder arkadaşlar? yüz yirmi otuz doksan yirmi bir yüz on bir tane lazım. Şuradan bir yüz. Tamam, altmış dört artı kırk yedi lazımmış. Tamam, şimdilik bunları yapalım. Ee, size göstereyim zaten. Şuraya koyacağız. Şöyle yaptım. Şunun üstünü kapadım.
Evet. Şimdi bu gidemiyor. Niye? Çünkü şöyle yapmadık. I T N T üretmiş dört tane. Beklediğimiz şey tolyen burada. Neyi bekliyor bu? Aa, patladı direkt. Duyduğunuz sesi. Patlatıyor. <laughs> Kabum diye hatta. Tamam. Böylelikle compressed steel plate'lerimizi alıyoruz. Ben hemen, e, dur. Nasıl diyeyim? Bronzu da hallediyorum. Geliyorum hepsini yapıp. Oradaki craftlar yapılırken size şurayı göstereyim. E, burada Ruby'nizi daha da güzel katlayabilirsiniz. Bu sistem nasıl bir sistem? Hidroklorik asit banyosunda, e, nasıl bir Ruby'nizi bir kere daha öğütülmüş Ruby'nizi yani buraya getirirseniz, e, Ruby Juice yapıyorsunuz. Burada tekrar yaparsanız bir litre hidroklorik asiti geri veriyor. Döngüye sokabiliyorsunuz. Sadece döngüye girmeyen burada sodyum hidroksit tiny pile. E, normalde yüzde on altı alacağınızda yüzde elli ihtimalle alıyorsunuz kromu. Tavsiyemdir, kullanın. Yani şeyi de düzenledim. Az önceki tesisi nasıl düzenledim? Fasatladım yani daha doğrusu. Şöyle bir fasatladım. Daha fresh duruyor. Masa workbench'i de şuraya koyacağım. Şimdilik. Şöyle bakarsanız şeker yok <laughs> sadece. Yani aa, şeker yok. Ee, neyse. Ben craftları yapıyorum. Şu craft'a kadar geleceğiz bu bölüm. Bu craft'ı yaptıktan sonra bölümü bitireceğim. Geliyorum hemen. Bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada beş tane kaldı. Burada beşinci patlatacak malzeme üretiliyor. Bundan sonra Heavy Duty Alloy Ingot Tier bir yapacağız.
beş saniyede craft'ı bitiyor zaten. Bu üçlüyü aldık. Şimdi bunlarla ne yapacağız? Şuraya gidiyoruz. Pardon. Şurada yaptım ben bir on dokuz tane çeliği ya da on sekizdi. Paslanmaz çeliği şey attım. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Birinci aşamada ben bunların hepsini craftlıyorum ve tekrar patlatmak için geliyorum diyeceğim de size anlatmak istediğim bir şeyler var. Şurada biraz şu bölgede I C T, e, şey deniyorum. I C two'nun crop brick'lerini deniyorum. Yine şey olmuş. Bakalım, umarım şeyler becerebiliriz. Bu arada bu patatesi alacağım, şuraya ekeceğim. Yani başarırsak çok güzel bir şeker kaynağı elde edeceğiz. Başaramazsak yapacak bir şey yok. Şu an şekerden patlıyoruz. Ben yapıp geliyorum. Ya da bir tanesini atalım mı? Öyle mi yapalım? Yani böyle heavy duty alloyların hepsini yapıp geliyorum. Bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Niye burada başladım derseniz. Sugar Beet'i sağ altta gördüğünüz üzere yaptım. Burada da çoğaltmaya çalışıyorum. Şimdi şunların üstlerindekileri alacağım. Çünkü beatleniyorlar. Bu full level olması gerekiyor çoğalması için. Ve Sugar Beet'e geçtiğimiz için de Extractor ile değiştireceğiz makinemizi, macerator'ımızı. Şu arkadaki makine. Biraz da şeker craftladım. Yine aynı makineyi koymam peki. Tamamdır. Ee, bu macerator'ı nereye koyalım? Base'e koyalım. Ee, otuz yedi tane de Heavy Duty Alloy'umuz da craftlandı. Hemen onları da patlatalım.
Pat pat patlatsın. Yani. Aa, iki kat diyormuş. Bu bölümü onu yapmadan mı bitirsek? Öyle yapalım ya. Bu bölümün sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde.